Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla koyabileceğiniz isimlerden birisi olan Handan ismini inceleyelim. Nalan isminin zıttıdır. Yani ağlayan, inleyen anlamına gelen Nalan ismi. Handan ismi ise gülen, eğlenceli anlamına gelir. Harflere baktığımız zaman H, Nun, Dal, Elif ve Nun harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 705'tir. Numerolojik değeri ise 51'dir. Kadın ismidir. Farsça bir isim olduğu için Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Türkiye'de 26.034 kişinin ismidir. 1989 yılında popüler olmuş. Günümüze de azalsa da ancak hala kullanıla gelen isimlerdendir. Uğurlu renkleri yeşil, uğurlu sayıları ise 7'dir. Anlamlarına bakacak olursak anı, yadigar, talih, şen, gülen, şenlenen, güler yüzlü, sevimli. Türk Dil Kurumu sözlüğünde ise sevinçli, güleç anlamlarına gelir. Karakter özellikleri ise çok enerjik, hareketli ve aynı zamanda güçlü iradeye sahip olan kişilerdir. Yaratıcı olurlar, hayal güçleri oldukça zengindir. Sanata, müziğe ve doğaya çok değer verirler. Hedeflerine ulaşmak için çok çalışırlar. Risk almaktan da korkmazlar. Birçok kişinin tereddüt ettiği işlere onlar çok rahatlıkla girişebilirler. Bu girişimcilik yeteneği onların aynı zamanda romantik ve hayalperest olmalarına da neden olur. İkili ilişkilerinde karşıdaki kişiyi son derece mutlu etmeye çalışırlar. Yaşamlarında değer verdikleri insanlara karşı son derece içten davranırlar. Dostları az ama öz olur. Bir kişiye bağlandıkları zaman çok içten bağlanırlar. Bazen ufak tefek kalp kırdıkları da olabilir. Ancak genele baktığımızda son derece ılımlı ve olumlu insanlardır. Çok heyecanlıdırlar. Geniş bir kalp ve ruha sahiptirler.